Evet arkadaşlar, Brawl Stars oynayacağız. Bakın şurada telefon. Şimdi Brawl Stars. Şu anda açılıyor. Şöyle göstereceğim. Bekleyin ya. Evet arkadaşlar, yeniden söylüyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu anda açılıyor. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar size bakın bir şey söyleyeceğim. Kulübümüze katılabilirsiniz. Kulübümüzün ismi Gölgede Bir Gün. 108 yumurta var. Yani hep beraber şey yapabiliriz. Bu arada bu benim kardeşimin hesabı. Hadi gelin bir maç yapalım. Beraber. Şu anda başladı. Gördüğünüz gibi. Benim kardeşim de hep Hanedan Mike oynuyor. Orada çok seviyor Hanedan Mike'ı. Aha şurada Angelo var. Aldık. Bu arada arkadaşlar bu harita güzel. Yani şu anda bizimki de aldı. Ben şöyle bir şey bıraktım. Şu anda kazanacak gibiyiz. Takım sayısı 2 gördüğünüz gibi. Onu bulmamız lazım şimdi. Nerede acaba o? Aa, bizimkisi buldu galiba. Yo lan, bulamamış. Neyse ben şurada <laughs> birazcık saklanalım da onlar gelince oradalar. Oradalar. Max oradaydı. Max. Neredeydi lan? Ha, buradaydı.
Max. Max'i alalım ya. Max kolay. Max, Max, Max. Seni bir Max sayalım. Aa, Pam teyze de varmış. Pam teyze. Ve birinci. Gördüğünüz gibi. Ender. Süper Ender. Gizemli. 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 Evet, açıyorum. Açtım. Ah be. Uğursuz çıktı hesap. Neyse. Başlar. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, karşımda bu arada 26 karakteri var. Şöyle. Çocuk Bibi çıkartmış. Bazı var, Mortis var. Şimdi bunlardan birileri var işte. 26 karakteri var karşımın. Böyle. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tekrar söylüyorum, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.